Merhaba arkadaşlar, ben Mucit Karga. Bugün sizlerle yanardağ deneyi yapacağız. Patlamanın olduğu dağı daha yapacağız. Bir saklama kabı, bir kahve, bir de tuz, bir de un. Bir boş şişe. Saklama için hayvanlar. Filler arkadaşlar. Normalde filler dünyanın en büyük hayvanlarıdır. Çok fazla büyüktür. Önce tuzu koyuyoruz. Koyuyoruz şu kadar. Şu kadar olsa yeter mi?
Hepsini doldur.
Hepsini.
Koy. Biraz daha, azıcık daha koy. Evet, şimdi yoğuracağız.
Şimdi şöyle şöyle de. Hayır, ben kaynıyorum. Şöyle şöyle. Hı. Emir arkadaşlar. Daha yetmediği için biraz daha koyduk. Buraları da çok kirlettik arkadaşlar. Hamura pet şişeyi kaplıyoruz. Hangi hamurdanım ben de? Hangi hamur değil? Şimdi hayvanları yerleştiriyoruz. Önce aslanı için. Kaplan normalde bu kaplanlar normalde aslanlardan aynıdır. Hele aslanlar daha tehlikeli. Böyle gıdısını ısırır. Orası nefes alamaz. Orası orada öldürür. Orası orada böyle şey yapar. Orası deler. Böyle falan çok en tehlikelileri aslanlardır arkadaşlar. Şöyle. Diğer dinozorları da versene. Şimdi tekme için hazırız. Genelde deneyini yapacağız. Bir deterjan, bir sirke, bir de sıcak su, bir de karbonat. Arkadaşlar şimdi karbonatı koyuyoruz. Bu kadar yeter. Yeterler. Baksana. Patlama yaşandı. Bakın arkadaşlar. Baksanıza arkadaşlar. Çok efsane olmadı mı? Neyse, hatta dinozorun ayağını bir de kaldı. Yaşanacak arkadaşlar. Görün. Pat! Videomuz da burada bitti. Bay bay.